Merhaba arkadaşlar, kanalımıza like atıp abone olmayı unutmayın. Başla hadi. Yeni gelenler hoş geldiniz. Şimdi haydi hazır ver bakalım da. O İnşallah ölmeyeceğiz. Ölmesek. Feci. Hadi bakalım arkadaşlar, ölmeyeceğiz. Devam edelim. Yükleri topluyoruz. Haydi bakalım hızlıca toplayalım arkadaşlar. Arkadaşlar haydi bakalım yükleri topluyoruz. Win alacağız arkadaşlar. Devam edelim kardeşlerim ölmeden. Hızlıca alacağız. Aldıktan sonra. Öldür, öldür, öldürme öldürme, kaç abi, kaç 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 kaç. 36 canım kaldı. Ölmeyelim de. 36 canımız kaldı. Bekle bekle bekle. Ölmeyelim. Ölmeyeceğiz. Doğdun. Hadi bakalım. Arkadaşlar ölmeden devam ediyoruz. Ölmeyeceğiz. Hadi bakalım. O arkadaşı öldürdük mü? Öldürdük. Öldürdükten sonra devam edeceğiz. Bir arkadaşı öldürmemiz lazım. Kesin. Öldürürsek çok iyi. Hadi bakalım arkadaşlar. Alacağız rakibi. Almamız lazım. Vur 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 vur. Vur vur vur. Daldık. Aldık yükleri. Dal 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 dal. Almamız lazım. Hadi bakalım arkadaşlar. Solda bir adam var. İndirmemiz lazım. Dal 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 dal. Vur. Vur vur vur. Ne yapalım? İyi. 1000 oldu. Devam ediyor muyuz? Starıydı. Sağ sol sağ sol. Hadi bakalım arkadaşlar, bir şey verirse çok iyi olur. Sağ sağ göz sizin için. Hadi hadi be, ender verip duruyor. Hadi arkadaşlar bir tane daha açıyorum sizin için. Hadi bakalım sağ sol ağız burun, hiçbir şey çıkmadı. Çıksa güzel olabilir arkadaşlar. Değiştireyim mi karakter?
Hı hı.
Ne alayım? Bibi.
Al işte.
Alıyorum. Bibi aldım. Devam edelim kardeşlerim. Alacağız. Hadi bakalım arkadaşlar. Şu yükleri alalım. Öldük. Skype şey var. Spike var. Haydi bakalım, alırsak iyi. Haydi bakalım öldüreceğiz. Aldık. Aldık yükleri. Alırsak çok iyi. Hadi bakalım arkadaşlar. Hayır uzaklaş uzaklaş. Koru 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 koru. Uzaklaş çok ölme ölme. Kaç kaç. Yürü yürü yürü. Bu feci. Öldürebilir miyiz Bibi'yi? Yok. Uzak uzak. Daha. Nerede o arkadaş? Yükleri topla var. Yük toplayalım. Al yükleri. İki yük. Öldürürüz bence onu. Vur vur vur. Can bastım. Hadi bakalım. Aldık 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 aldık. Hadi bakalım. Alacağız. Gösterme gösterme. Öleceksin yoksa. O arkadaş çok feci oynuyor. Dalayım mı?
Dalıyorum. Ama attım, sakızı attım da kaçıyorum.
Geri çekil, geri çekil.
Kaç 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 kaç. Feci oynuyor. Hayır hayır hayır. Vuramadım. Son anda bastım da vurmadı. Karakter değiştirelim o zaman ya. Kasamıyoruz. Ne alalım? Şu güçlü mü? Ne alalım? Edgar mı? Tamam. 7 seviye zaten. Haydi bakalım arkadaşlar. Alacağız. Rakipleri indirirsek çok iyi. Devam edeceğiz. Devam devam. Devam edelim kardeşlerim. Hızlıca devam ediyoruz. Ölmeyeceğiz de. Hemen devam edelim. Ölmeden devam edelim arkadaşlar. Hızlıca alacağız. Rakipleri alırsak zaten ölmeyeceğiz. Hemen devam ediyoruz. Hızlıca devam ettikten sonra toplayacağız yükleri. Topla topla topla, hepsini al al al, aldım mı? Aldık. Hadi gel buraya kardeşim. Gel. Hayır ya. Nasıl ölmedi o? Vur şunu da. Vur vur. Öldü. Bekle. O arkadaşı öldürürsün öndeki. Arkandakini. Hadi bakalım alacağız. Ölme. Ne yapacağım?
Kaç.
Kaçıyorum. Kaç.
Var mı?
Ultim yok ama öldürüyorum.
Dur dur dur. Çimene gir. Ama girme.
Orada durayım. Ölmeyeyim de. Çok feci vuruyorlar. Hayır hayır hayır. Geldi geldi geldi. Klonu burada. Klonu orada. Atlayayım mı? Ultim var. Atlamıyorum. Çok feci vuruyor ya. Onu öldürsene. Adam feci oynuyor. Orada atlıyorum. Atlamıyorum.
Yok be.
Evet, kaçtılar zaten de alacağız arkadaşlar.
15
Onu öldüremeyiz. Ben öldüm zaten. Bekle de. İkinci olalım bari. Kimi kesebiliriz? Kes. Gerçek mi oluyor?
Teşekkür.
Yani şey, klonunu koydu bak. Arkada. O arkada adam. Gel buraya. Yok, gelmiyor. Vur vur vur. İndirdim. İndirdim. Arkandaki gerçek değil. Haberin olsun. Önünde. Alacağız. Bu adamı öldürdük de. Niye ki 3 gözüküyor hala? Şeyi öldürdüm. Vur onu. Vurma. Doğdu doğdu doğdu. Ne yapayım? Rushlayayım mı?
Kaç.
Nereye kaçacağım?
Yukarı.
Yukarıya da kaçamam. Yukarı da dolu.
2 kupa alabildik. Çünkü 30 rütbeyle girersek normal.
Gireceğiz, dur alacağız.
30 rütbe normaldir. Şöyle bir şey alamıyorum değil mi? Aksesuar falan yok. Alabilsem güzel olacaktı arkadaşlar. Şu an devam edelim. İyi bir karakter al da bilmeyelim. Devam edelim kardeşlerim. Hızlıca kupamızı kasacağız. Kasalım da bir. Ölmeyeceğiz. Hadi başlayalım. Başlıyoruz arkadaşlar. Devam edeceğiz ölmeden. Serice ölmeden devam ediyoruz. Hemen hızlıca alalım. Vuralım. Vurduk mu? Vurduktan sonra ölmeden devam ediyoruz. Devam ettikten sonra hızlıca şöyle yapalım. Hemen alalım. Hayır hayır, arkamda arkamda feci vuruyor. Alalım hemen. Devam edelim. Hı. Devam ettikten sonra ölmeyeceğiz kardeşlerim. Serice devam edelim. Ölmeden devam ediyoruz kardeşlerim. Hızlıca ölmeyelim. Vur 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 vur. Aldık aldık mı aldık. Güzel. O arkadaş öldü mü öldü. Öldüreyim mi? El Primo.
Öldüm ben.
Bekliyorum.
Kaç.
Hayır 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 hayır. O kostüm sende var mı? Kaçarım. Hadi bakalım arkadaşlar, alacağız. Aldık. Pusuyorum. Almamız lazım o rakipleri. Vur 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 vur. Vuramayacağım da denerim şansımı. Vurdum. Al yükleri. Hızlıca. Topla hepsini de. Ölmezsin en azından. O rakibi öldürürsün önündekini. Hadi. Hadi aldın aldın. Hayır ya. Dedim ben sana 30 rütbeyle girmeyelim. 2-2 kupa alıyoruz. Bu ne?
Bende düşük yok.
O zaman Ha?
300 kupalıkla 3 şeyle.
Tamam. Şununla mı gireyim? Griff nasıl? Tamam. Çok feci oynuyorlar. Harbiden feci oynuyorlar. Oynuyorlar ki ölüyoruz. Şimdi fena değil. Devam edelim. Yükleri hızlıca toplayalım da. Hızlıca toplayalım. Devam edelim. Video çekiyorum. Video çekiyorum, video.
Annem.
Devam edelim arkadaşlar. Kırparım. Ne yapayım?
Devam edelim arkadaşlar. Kusura bakmayın da ne yapayım. Komik gibi bir şey yazarım. Devam ediyoruz arkadaşlar. Serice hayır be. Üçüncü olduk arkadaşlar. Feci oynuyorlar arkadaşlar. Kusura bakmayın bağırdığım için de. Devam edelim arkadaşlar. Harbiden çok felaket oynuyor. Arkadaşlar like'ınızı, abonenizi atmayı unutmayın kardeşlerim. Takım kodumuz burada yazıyor. Kulübümüze gelmek isterseniz herkes bekliyoruz. Küfür, argo yoktur. Abone de olmayı unutmayın arkadaşlar. Herkesi kulübe bekliyorum. Gelmeyi unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.